Gümrük ve Ticaret Bakanlığımızın düzenlediği Tarım Satış Kooperatifleri Değerlendirme Toplantısı'na hoş geldiniz. Saygıdeğer konuklar, sizleri vatan savunmasında hiç tereddüt göstermeden canlarını feda eden aziz şehitlerimiz ve Gazi Mustafa Kemal Atatürk anısına bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum. Buyurunuz.
Yıllardan beri ilk defa Sayın Müsteşarımızın sayesinde bir araya gelmiş bulunuyoruz.
Konuşmasını yapmak üzere Gümrük ve Ticaret Bakanlığı Müsteşarımız Sayın Ziya Altunyaldız'ı kürsüye davet ediyorum.
Türkiye'de evet, kooperatifçilik mutlaka devam edecek. Hem de büyüyerek, gelişerek ve sürdürülebilir yapılara kavuşarak devam edecek inşallah. Dünyaya şöyle bir baktığımız zaman, özellikle son dönemdeki yaşanan küresel krize baktığımız zaman, üretim ekonomilerinin ayakta kaldığını, ancak sanal ekonomilerin bir bir sıkıntılara ve zorluklara girdiğini, ödeme güçlüklerine girdiğini, dünyadaki finans kurumlarından yeniden yapılandırma istediklerini görüyoruz.
Öncelikle bu toplantının yapılması talimatını bize veren Sayın Müsteşarımıza ve burada bizlere güzel bir ev sahipliği yapan Tariş Üzüm Birliği yöneticilerimize teşekkür ediyorum.
Bilindiği üzere 2012 yılı Birleşmiş Milletler tarafından Uluslararası Kooperatifçilik Yılı olarak ilan edilmiştir.
Şimdi Tariş İncir Birliği 1913 yılında gayrimüslim tüccarların baskısı altında ezilen üreticiyi kollama, yaşam şansı tanıma adına ilk Aydın'da Aydın İncir Müstahsilleri Kooperatif Birliği adı altında hayata geçirilmiş.
Tariş Pamuk Birliği olarak biz de üreticilerimizin yerinde, ayağında kültür hizmeti götürmek suretiyle Bir tiyatro etkinliğini bu yaz gerçekleştireceğiz.
Tabii güzel şeyler oluyor. En önemli olan şey siyasi irade. Yani burada ben şunu görmek istiyorum. Bütün katılımcılarım, Gülçen kardeşimin yalnızlığına da katılıyorum. TÜSKOBİRLİK Başkanı'nın konuşması beni çok etkiledi. Bütün başkanların konuşmaları, yöneticilerimizin, genel müdürümüzün konuşmaları etkiledi.
34 işletmemizde günlük 4610 ton işleme kapasitesi, 75.000 ton yıl rafinasyon kapasitesine sahip ülkemizin en büyük ve en modern rafinerisine sahibiz.
Bakanlık olarak şunu net söyleyeyim. Hiçbir şekilde biz görev alanımıza düşen işleri asla el ucuyla yapmayı beceremeyiz. O yüzden şu hususun altını çizmek isterim ki gerçekten yaptığımız işi hakkıyla yapmak isteriz. Yüreğimizle yapmak isteriz ve tüm profesyonelliğimizle yapmak isteriz ve bu gayret içerisinde olacağız.